Zamları diyor Allah yapıyor diyor. Sizin gibi insanlar da onun peşinden gidiyor. Zamları Allah mı yapıyor? Zamları Allah mı yapıyor?
Ben Fransa'da yaşıyorum.
Fransa'da mı?
Evet.
Zaten yalancının önce gideni sizsiniz işte.
Söyle o zaman.
Fransa'da oturup oy verip, oy verip, oy verip bizim kader tayin hakkımızı siz ilan ettiniz.
Tamam bir dakika.
Ana, yalan.
Vallahi yalan söylüyorsun. Hiçbir şey konuşmuş. Saygılı ol, saygılı ol. Hayır hayır saygılı ol oğlum. Yok öyle bir şey hocam.
Tamam.
Hocam
Tamam, tamam ben uyardım. Ben uyardım abi, gerek yok. Ben uyardım.
Yok yok hayır.
Tamam, herkes fikrini söyleyecek.
Tamam tamam. Ben...
Savaştan kaçarak gelen adama savaşla kazanılan ülkenin kimliğini veriyorlar.
Evet.
Bu senin zoruna gitmiyor. Araplar ekonomiye destek nasıl veriyor abi?
Ayrı Ee, esnafın yüzde yirmisi hani diyor ya ekonomi e, Araplar sahip. Doğru değil mi? Peki sahipse bu ekonomiye destek değil mi? Nereden getiriyor parayı?
Mesela benim burada bir genç bir kardeşim dükkanı açmak istiyor.
Tamam, açsın.
Açamıyor. Ama o adam vergisiz, algısız gidiyor, açıyor.
Açsın. Tamam, vergisiz değil. Hayır, vergisiz değil. Hiç kimse vergisiz değil. Bu adamın, ha yapmayın ya.
Hangi yerde yaşıyorsun sen ya?
Nerede yaşıyorsunuz abi? Ben ya, ben yurt dışında yaşıyorum.
Yurt dışında yaşıyorsun. Bu ülkede o dükkandan vergi alıp alınmadığını biliyorsun yani.
Evet, ben yurt dışında yaşıyorum. Sana bak bir şey, bir şey söyleyeyim bak. Bir şey bir şey söyleyeyim bak.
Haberin var.
Her herkesten alınıyor.
Yurt dışında bak, yurt dışında bak yurt bak bir şey söyleyeyim abi.
Yeter ki vatandaş, yeter ki hayır, yeter ki vatandaş temiz olsun, vergisini versin.
Bak bir şey söyleyeyim. Yurt dışında yaşayan bütün insanlara sorun. Herkes diyor ki yurt dışı berbat, Türkiye çok iyi diyor. Bak öyle diyorlar.
Evet. Evet.
Niye
Doğru mu abi?
Evet, doğru.
öyle diyorlar? Niye öyle diyorlar? Bir dakika bir şey söyleyeyim.
Yurt dışı kötü mü?
Bir şey söyleyeyim. Niye öyle diyorlar?
Bak hocam bir dakika.
Bak, yurt dışında, yurt dışında AK Parti'yi birinci parti çıkarıyorlar ama yurt dışında sosyalist, yeşil sollara oy veriyorlar. Niye? Niye yeşil sollara oy veriyorlar? Bak niye? Diyorlar ki bizim hakkımızı, hukukumuzu daha çok savunuyor diyor.
Yani orada solcu, burada sağcı mı oluyorlar?
Orada da burada sadece çünkü niye? Burada ekonomi kötü olsun ki buraya geldiklerinde Türkiye'de rahat yaşasınlar diye. Şimdi orada geliyor adam emekli olmuş. üç bin euro emekli maaşı alıyor. Türkiye'de krallar gibi yaşıyor.
Ama bu
Bir dakika, bir dakika, bir dakika,
Ne demek
üç bin euro emekli hiç bir şey işte.
dur, dur. Hiç kimse hiç.
bin beş yüz euro, iki bin euro maaş alıyor.
Kim arıyor abi?
İşte işte asgari ücreti o.
Kim arıyor? Kim arıyor? Kim arıyor?
Asgari ücreti bin beş yüz euro. Ne diyorsun abi? Bir,
Ya bin beş yüz euro kaç
Evet.
kiralar kiralar yedi yüz euro abi, bin beş yüz euro.
para biliyor musun? Ne yedi yüz Allah, orada belediye
yedi yüz euro.
Pardon hocam bak yaşadın mı?
sistemi var. Niye o zaman geç orada orada durmayın, o zaman gelin ülkenizde yaşayın.
sakin sakin. Biraz biraz sakin sakin.
O zaman ülkenizde yaşayın.
Bilip bilmeden konuştuğum zaman özür diliyorum bak hayır bakın bir dakika lütfen.
Bak abiciğim bilmeden değil.
Ben elli, kırk dokuz yaşındayım. otuz yedi yıldır orada yaşıyorum. Bu ikisi de benim oğlan, orada doğma büyüme.
Şimdi kardeş dedi ki bin beş yüz euro emekli maaşı var, yedi yüz euro kira var.
Bir dakika hocam. Bak anne ben evet. bin dokuz yüz hayır bin beş yüz euro hayır.
E şimdi buradaki emekli de on bin lira maaş alıyor, on beş bin lira
bin beş yüz euro bin beş yüz euro hayır.
on beş bin kira var.
kira var.
bin beş yüz euro hayır bir dakika bin beş yüz euro asgari ücret. Asgari ücret.
Emekli dedi ama.
Hayır, em, em, emekli hiç kimse bin beş yüz.
Emekli maaşı.
Emekli maaşı dokuz yüz liradan başlıyor. sekiz yüz elli, sekiz yüz elli, yedi yüz elli.
dokuz yüz.
O da kırk yıl çalışacaksın, kırk iki yıl çalışacaksın.
Kira ne kadar? Kiralar ne kadar?
Full dokuz yüz lira ve bin lira.
Gel ülkene diyorsun abi, otuz sekiz yıldır ne çile çekiyorsun, gel
Hocam ben bak ben demiyorum ki bak ben kendimi demiyorum. Ben diyorum ki yurt dışındakini üç bin liradan bahsettiğin zaman bilmiyorsun hocam.
Sadece sen değil, genel olarak. Bak benim Bak güzel abim bak benim arkadaşlarım da benim insanlar bak ben de ben, ben gıda sektörü bak sen sen ülkeyi yabancı ben bak kaç para iki yüz kırk bin lira maaş alan insanlar var orada ya.
Yok hocam. Senin arkadaşın sana gel seni kandırıyor hocam. Gerçekten yani.
Müdahale edeceğim lütfen.
Hayır, hayır hocam.
yedi bin beş yüz lira emekli alıyorum, yedi bin beş yüz lira kira veriyorum.
Hocam bakın bak.
Bana bir hesap ver.
Sen tamam bak.
Bu muhabbete bak ya.
Hocam bak. Ben otuz yıl yedi yıldır orada yaşıyorum. Ben orada büyüdüm. Çocuklarım ikisi de burada.
Hayır, ben sana bir şey demiyorum.
Bak dokuz yüz lira emekli alıp da
Bak yedi bin beş yüz lira kira,
Sana bir şey söyleyeyim mi abi? Ben mesela çok basit bir şey
tamam
emekliyim.
söyleyeyim.
üç bin lira alıyor diyorlar ya.
yedi bin beş yüz lira maaş alıyorum diyor.
Vallahi billahi.
yedi bin beş yüz kira veriyorum.
Evet.
Ben nasıl geçineceğim diyor.
Haklı, ben ona o konuda ona katılıyorum.
Abi bak bir şey söyleyeyim.
Çalışmak isteyen her yerde para bulur, her yerde
Bak ben sana
İşte onu soruyorum ben de.
kazanır.
İşte emekli olmuş niye çalışsın bir daha mesela?
Nasıl? Niye? Kaç yaşında hocam?
Niye emekli olsun?
Kaç yaşında?
Ya emeklilik hakkı doğmuş mu?
Kaç yaşında? Hangi hak?
Emeklilik hakkı değil yok mu abi?
Tamam bak ne güzel, kırk beş yaşında emekli oluyorsun değil mi? kırk beş yaşında oh ben emekli oldum gidip çalışmayayım. Yok öyle bir dünya abi. Git çalış abi, bak kırk dokuz yaşındayım, elli yaşındayım.
Abi sana şimdi bu sisteme girerken sana devlet ne dedi?
Tamam.
kırk beş yaşına şu kadar prim öde.
Evet.
Ben seni emekli edeyim dedi.
Tamam.
E tam emekli olduktan sonra bak emekli olduktan sonra geçinemeyeceksen emekli olmasının ne anlamı var?
Kötü mü bir şey yaptı? Tamam. Tamam. Sen emekli oldun, çalışamıyor musun? Cevap ver.
Abi ne alakası var? Diyorum ki sana bak emekli mi hak etmiş miyim?
Abi alakası çok, cevap ver. Bak sen emekli oldun. kırk beş yaşında emekli oldun. otuz beş yıl veya yirmi beş çalıştın, emekli oldun.
Bak ben de sana çok basit bir soru soruyorum.
Tamam ben sana soru sor.
Emekli maaşı madem bu adama yetmeyecek o zaman bu maaşı niye bek?
Bak soruma cevap ver. Soruma cevap ver. kırk beş yaşında emekli oldun, çalışamıyor musun ondan sonra?
Emekli olduktan sonra niye çalışayım abi?
Yasaklıyor mu seni? Ne demek niye çalışayım ya? kırk beş yaşında o zaman yat.
Ayrıca ayrıca sen sen emekli olacaksın ki sonradan bu çocuk girsin.
Devlet sana yedi bin beş yüz lira versin, ben geç- geçinemiyorum. Yok öyle bir dünya ya.
O emekli olsun ki arkasından biri gelsin.
Hocam bak kırk beş yaşında emekli oluyorsan, bu devlet sana bu emekliliği veriyorsa yine git çalış. Ama devlet sana bu kırk beş
Tamam altmış yaşındaki adam da on bin lira maaş alıyor, on iki bin lira alıyor.
fark etmiyor, emeklilisini alıyor mu?
Geçinebilir mi sence? Onu soruyorum.
Emekliliğine beraber alıyor mu?
Emekli maaşı alıyor zaten o kadar.
Emekliliği beraberinde alıyor mu almıyor mu?
Ya sekiz on bin lira maaşla geçinebilir mi?
İkisini, ikisini.
Ben onu soruyorum abi.
Bak ikisini, ikisini birleştir.
ya adam çalışmış altmış yaşına kadar
Neyin ikisini?
Ya hocam ben ne diyor onu soruyorum bak hocam.
yatacak, torun sevecek abi, gözünü yiyeyim ya.
kırk beş yaşına kadar sen çalışacaksın, emekli olacaksın.
Torun sevecek, niye çalışsın abi ya? yirmi beş yıl bu devlete
Ye yat.
Tamam altmış yaşına
hizmet etmişsin.
Yok hocam öyle.
kadar çalıştı.
Tamam altmış yaşına kadar çalıştın.
altmış yaşına.
Kaç bin lira para alıyorsun?
altmış yaşından sonra geçinebilir mi?
Niye geçinemezsin ya?
Abi ben yüz milyar maaş alıyorum. İllegal kovalıyorum.
İllegal kovalamak senin zorunda değilsin ki.
altmış yaşına kadar.
Sen istiyorsun diye kovalıyorsun.
Abi bak bu millete nasıl yapacaksın biliyor musun?
Ya pardon, para mı var?
Bak bu millete. Gel gel bak.
Elindeki iPhone nedir biliyor musun?
Hocam bir dakika bir dakika.
Ha evet, her fark etmiyor. Elindeki telefon kaç para?
Ya
Abi benim telefonumdan sana bu bir ihtiyaç.
Hayır, el, işte öyle, öyle konuşma.
almasın.
Öyle konuşma.
Dostum senin telefonun ne?
Onun bunun ekonomisinden konuştuğun zaman bakın üstündeki elbiseye bir bak.
Bir bakabilir miyim? Bakın. Abi bir şey soracağım. Senin senin bir şey soracağım abi.
Ya yapma.
Senin oğlunun iPhone'u varken bu kızı niye görmüyorsun?
Ya çalışma ben abi ben on beş yaşındadır çalışıyorum.
Bak, bak çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor.
Tamam bu da bu kız da on dört yaşındaymış.
yirmi yaşındayım, on beş yaşındadır çalışıyorum abi.
Ha.
on dört yaşındaymış mesela onun hakkı
Tamam.
Ne okuması?
değil mi?
He?
Onun hakkı değil mi? iPhone.
Çalışsın, çalışsın.
Ona herkesin hakkı. Çalış, çalış kazan ye.
Kendi oğlunuzda iPhone var ama
Ben on beş yaşında çalışıyorum, sen ne diyorsun?
Bak hocam.
buradaki gence diyorsunuz ki elinde bilmem ne telefonu var falan filan.
Değil. Hayır, ekonomiden yok, kimsede para yok dediğin zaman yanlış.
Ya bu riyakarlık değil mi ama?
Riyakarlık değil bu.
Değil mi?
Değil.
Ama bakın kendi oğlunuzun iPhone'u var.
Çalış. Bak çalış hocam.
Gayet gayet insani şartlarla sen
Çalış kazan ye. Vallahi.
Ben baba parasıyla almıyorum, kendi paramla alıyorum.
dostum tamam çok güzel ne güzel.
Çalışıp alıyorum abi.
Ne kadar aldın?
Abi dokuz euro alıyorum abi.
dokuz yüz euro.
Evet abi.
Kaç para yapıyor dokuz yüz euro?
dokuz euro maaşıma bin beş yüz euro, altı yüz euro kalıyor. Ne yapayım abi?
Abi Abi.
Bu şekilde savunma.
Abi sen bin beş yüz liraya çalışıyorsun.
Tamam mı?
dokuz yüz lira iPhone aldın. Doğru mu?
E ne olmuş?
Bu hanımefendinin, bu kızımızın babası alabilir mi? Onu soruyorum.
Benim problemim değil abi.
Senin problemin değil işte, ben de onu diyorum. Senin problemin değil ama senin baban onun problemiymiş gibi oy kullanabiliyor.
Çalışma, çalışma. Her şey çalışıyor. Lokantalar her şey, her yer dolu abi.
Hepimiz.
Her yer dolu. Para yok diyorsunuz, her yer dolu abi. Nerede, nerede para yok?
İşte geliyorsunuz buraya, harcıyorsunuz, siz geziyorsunuz.
Tek biz değiliz abi.
Ne güzel bak, ne güzel, bak ne güzel
Bütün Türkler her yer dolu abi.
Şu an gurbetçi
ülke.
Para yok diyorsunuz.
mevsimi o yüzden.
Yok abi.
Hayır, ne güzel, ne güzel bak işte az önce dedik ya hani Suriyelilerden bahsettik. Bakın abi gerçekten oralarda da var.
Ama orada kaliteli Suriyeli var.
Bir ülkede bak, bak hocam hayır, yok.
Kaliteli adam var abicim ya ne Avrupa
Ya
Ben yaşıyorum hocam,
almıyor.
kaliteli derken nitelikli.
ben yaşıyorum.
Avrupa ne diyor bak, Avrupa ne diyor biliyor musun?
Gittim gördün mü?
Avrupa ne diyor biliyor musun? Tayyip Erdoğan'dan diyor herkes, bütün ülke Avrupa ülkeleri Tayyip Erdoğan'a Allah razı olsun diyor, bizi kurtardı diyor. Bak sen ülken var ya, Türkiye Cumhuriyeti var ya, sen artık Türkiye Cumhuriyeti'ni bitirmişsin, sen yabancı olmuşsun diyor.
Ben mi? Çok yanlış düşünüyorsun.
Türkiye Cumhuriyeti işgal altında, işgal.
Çok yanlış düşünüyorsun.
İşgal altında.
Çok yanlış
Neden biliyor
Günde beş yüz tane
düşünüyorsun.
musun abi?
bak, günde beş bin kişi içeri giriyor.
Bak bak bak. Çok yanlış düşünüyorsun. Çok yanlış düşünüyorsun.
Sen yanlış ülkeyi düşünsen böyle düşünmezsin abi.
Bak. Bak bak bak. Aha burada.
Böyle
Aha burada
Abi onun bir
düşünmezsin.
bak.
hükmü kalmadı. üç ay, üç aylık Suriyeli'ye de
Böyle düşünmezsin.
Her yerde var abi.
veriyorlar.
Her yerde var.
Herkese veriyorlar. Bütün
Ben eskiden var ya, ben eskiden var ya, özür dilerim.
üç ay, üç ay, üç ay önce giren Suriyeli'ye de veriyorlar onu.
Bak hocam, ben eskiden var ya utanıyordum Avrupa'da benim bir cumhurbaşkanım geldiği zaman Avrupa'ya.
işgal altında ya.
Neden abi?
Vallahi utanıyordum, billahi de
Niye utanıyorsun abi?
Şimdi bakanlarından utanmıyorsun değil mi?
utanıyordum. Şu anda var ya ayak üstüne ayak atıyorum, şu şekil bakıyorum cumhurbaşkanıma.
Şimdi bakanlarından utanmıyorsun değil mi?
Bu kadar.
Hadi lan ne fark var onu sor abi.
Çok fark abi.
Bakanlarından utanmıyorsun değil mi?
Ne, niye eskiden utanıyordun şimdi utanmıyorsun?
Fark nedir biliyor musun? Fark var, liderliktir. Liderliktir. Eskiden çok özür dilerim. Allah rahmet eylesin.
Peki senin yıllardır kullandığın bu kimliği üç aylık üç ay önce içeri giren Suriyeli'ye de veriyorlar.
Evet.
Bu senin zoruna gitmiyor mu?
Bu mu?
Evet.
Evet. Çalışıyorsa, vergisini veriyorsa zoruma gitmez abi.
Vermiyor.
Vermiyor, vermiyor, sorun o.
Bak gelsin bak.
Her yerde de Fransa'da, Almanya'da her yerde öyle.
Çıkart.
Senin zoruna gitmiyor mu abi?
Çıkart.
Yani
Her yerde öyle abi.
Peki, peki bir dakika.
adam Türkçe öğrenmemiş, kimlik almış.
Tamam, tamam bir dakika.
Bu senin zoruna gitmiyor mu?
Bir dakika ben de sana şunu sorayım. Avrupa'daki yaşayan bir Türk olarak ben kendisi söylüyorum. Oğlum orada büyümüş Fransız vatandaşı. Fransızın zoruna gitmiyor mu?
Niye gitsin abi? Bu adamın yedi sülalesini araştırıyorlar.
Nasıl gitmesin ya? Kimi?
Biz Fransa'da
Hiç kusura bakma
Elini kolunu
Türkiye'de
araştırmıyor abi.
sallayarak mı girdi bu adam?
Hiç kusura bakma araştırmıyor abi.
Fransızı ne oluyor abi?
Bu adam elini kolunu sallayarak mı girdi oraya?
Nasıl?
Biz Fransa'da
Her şeyini araştırdılar bu adamın.
Neyini araştırdılar ya?
Buraya giren hangi mültecinin neyini araştırıyorlar abi?
Niye? Adam adamı zorla mı getirdiler?
E adam elini kolunu sallayarak giriyor içeri abi.
Adamı zorla mı getirdiler? Adam mecburi geldi abi.
Mecbur
Neden abi?
Tabi.
yok, mecbur diye bir şey yok. Şu anda savaş mı var?
Üstünde bombalar yağdığı zaman görürüz abi.
Şu anda savaş mı var? Afganlar geliyor. Şu anda savaş mı var ya?
Pardon yapma ya. Gidin bir bakın hele oradaki Afganlara bir bakın.
Şu anda savaş mı var?
Bayramda bayramda bombalar izin mi yapıyor abi?
Gidin bir bakın hele.
Bak.
Abi bayramda bayramda bombalar izin mi yapıyor abi?
doğru diyor abi. Git yaşa Suriye'de o zaman abi.
Nasıl?
Bayramda bombalar izin mi yapıyor? Bayramda gidiyorlar.
Evet.
Sonra geri geliyorlar.
Şimdi de öyle abi.
Bayramda bomba yok mu?
Peki her zaman var abi. Her zaman oldu.
Bayramda gidiyorlar ama.
Ya gidebilen gidiyor, şu anda da git.
Madem savaş var niye gidiyorlar abi?
Şu anda gitmiyor. Gitmek gitmek isteyen yok mu şu anda?
Abi yıllardır giden de gidiyor, geri de geri geliyor.
Gidenler yok mu? Şu anda gidenler yok mu? Gönderilenler yok mu?
Gidiyorlar geri geliyorlar işte.
Abi gidenler geri geliyorsa bu adam ekonomide var ki gidip geliyor. Ekonomide yardımı var ki gidip geliyor. Bakın gidin hangi şehre gidin, bütün Suriyeliler Allah'a çok şükür bak mecburi gelmiş.
Bak
Ben evet ben Suriyeli tanıdım abi orada.
Mecburiyetten dolayı.
Bak Suriyeli tanıdım orada, yemin ederim. Adam diyor abi ben Meriç Nehri'nde benim altımda, suların altında böcekler geçiyordu. Tamam mı? Oğlu şey geçirdi. Felç geçirdi. Bu şekilde biz dedi Meriç Nehri'nden bizi kovdular. Bu adamın hangi derdi, hangi derdi vardı ki de o ülkesini bıraksın da gelsin buralara?
Niye kalıp savaşmamış ülkesinde abi? Niye savaşmamış ülkesinde?
Nasıl?
Kaçmış resmen.
Nasıl kaçmış ya?
Erkekliğinden utanmamış mı kaçarken?
Abi bak senin evin bombalanıyorsa, senin başında bir tane şey varsa, diktatör varsa, tamam mı? Bütün vatandaşını yok sayıyorsa maalesef kaçmak zorunda.
Esad bile teşekkür ediyor Tayyip Erdoğan'a ya.
Ama kaçanlara ben vicdansızlık derim.
Esad bile teşekkür ediyor ya. Allah razı olsun.
Kaçana ben vicdansızlık derim. İnsaniyet, insaniyeti yoktur bunun.
Orada orada yani kendi kız kardeşini annesini bırakıp kaçıp geliyorlar biliyorsun değil mi?
Ama hiç savaşan da var. Savaşan da var. Bak savaşan da var değil mi? Eşini, çoluğunu, çocuğunu yolluyor, kendisi gidip savaşıyor. Bunu da görün.
Onları görüyoruz abi.
E bundan niye bahsetmiyorsun?
Kendi ülkesi için savaşıyor. Benim için mi savaşıyor?
E daha ne o zaman?
Benim için mi savaşıyor?
Peki buraya gelen, buraya gelen ekonomide sana, bana, herkese faydası olup da ya ben e, Suriyeli'nin yüzünden bizim ekonomimiz çökmüş, bizim memleketimiz şöyle olmuş, böyle olmuş dersen ya ama işte bak soru, ben soru sorduğum zaman soru ben soru soruyorsun.
Bak yine yine aynı soruya çıkıyoruz. Bak diyorum ki sana abi. Savaştan kaçarak savaştan kaçarak gelen adama savaşla kazanılan ülkenin kimliğini veriyorlar.
Evet.
Bu senin zoruna gitmiyor mu?
Ne yapsın abi adam?
Vermesin abi.
Ne, ne yapsın?
Mülteci statüsünde tutsun abi.
Tamam ne yapsın?
Niye kimlik veriyor abi?
Mülteci tamam da abi ne yapsın peki?
Sen elini kolunu sallayarak Almanya'ya gitti. Sana kimlik mi verdiler?
Ben elli kolumu sallamadım abi. Benim bak benim benim araştırmadılar.
E, senin her şeyini araştırdılar değil mi? Ben ondan bahsediyorum. Nasıl araştırdılar?
Benim zamanında abi zamanında bak zamanında zamanında Avrupa ülkeleri işi
otuz yıl önce neyi araştırıyorlardı? kırk yıl önce neyi araştırıyorlardı Avrupa'ya giderken?
Senin senin izin, iznin yok mudur?
Neyi araştırdılar? Hiçbir şey araştırmadılar. Herkes gidiyordu Almanya'ya.
Gidiyorlar.
Nereye gitmediler? otuz yıl önce, kırk yıl önce nereye gitmediler? Her yere gidiyorlardı.
Sen kaç sene önce gittin abi?
ben seksen yediden beri oradayım.
Peki hiçbir şeyini araştırmadan mı aldılar? Senin adı soyadına yazdılar aldılar içeriye.
Hiç bak sana söyleyeyim mi? Benim ilk gidenlerde
Ya kaçak gelenler ayrı bir şey. Kaçak gelenler ayrı. Her yere kaçak gidiyor. Şimdi sadece Türkiye mi kaçak geliyor? Her yere gidiyor kaçak.
Bizim sınırlarımız açık başkan.
Her yere gidiyor.
Bizim sınırlarımız açık açık.
Ya içimizde bu kadar düşman olursa kapanmaz.
İçecek. Bu düşman olmaya gerek yok ki.
Sen sen ülkede bu kadar düşman olursa kapatamazsın ya.
Senin Diyanet Başkanın, senin Diyanet Ali Erbaş diye bir tane fetvası çıkıyor diyor ki, diyor ki zamları diyor Allah yapıyor diyor.
Ha ha fetvası ya. Dinci ya, onu ilgilendiriyor.
Sizin gibi insanlar da onun peşinden gidiyor.
Sen inanıyor musun dine ya?
Zamları Allah mı yapıyor?
Dine imana inanıyor musun sen?
Zamları Allah mı yapıyor? Diyor ki Diyanet, Diyanet çıkıyor.
Allah yapmıyor. Sizin gibi Allahsızlar yapıyor ya.
Ulan Diyanet çıkıyor diyor ki zamları Allah yapıyor.
Ulan sizin gibi Allahsızlar yapıyor işte.
O zaman Erdoğan zamları düşüreceğim diyor. Allah mı ki düşürecek?
Al sizin gibi, sizin gibi
Allah mı düşürecek o zaman?
kim yapıyor hocam biliyor musun?
Allahsızlar yapıyor onu.
Ya böyle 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 bizim bak bir
Zamı kim yapıyor hocam biliyor musun? Hocam hele böyle bağırma.
Öyle bağırma, bağırma.
Yani hayır hayır öyle olmaz.
şey söyleyeyim bak. Bu Türkiye Cumhuriyeti bizim ülkemiz bak.
Öyle olmaz öyle olmaz. Yavaş. Türkiye hepimizindir.
Ha sizin, sizin.
Bu Türkiye Cumhuriyeti hepimizin bak, hepimizin hepimizin.
Türkiye hepimizindir. Allah'a çok şükür.
Avrupa'da gidip yeşillere, yeşil sollara, sosyalistlere oy verip gelip burada sağcıları desteklemeyin.
Bakın. Ne? Kimse kimse hayır. Bilip bilmeden konuşuyorsun.
Niye? Ben bir genelleme yapıyorum.
Bilip bilmeden genelleme yapma.
Sen yapmayabilirsin ama çoğu öyle yapıyor.
Yapma.
Çoğu öyle yapıyor.
Bak iki tane hayır çoğu değil.
Çoğu öyle yapıyor.
Yanlış biliyorsun.
Gençler niye Avrupa'ya gitmek istiyor?
Git gez gör ondan sonra gel konuş.
Bak niye Avrupa niye Avrupa'ya gitmek istiyor? Niye?
Git gez gör ondan sonra gel, gel konuş.
Ya gidip gezmemize görmemize gerek yok. Biz salak değiliz.
Ben sana salaksın demiyorum.
Allah beyin vermiş, bu beyni de kullanmak bize de ait.
Bu beynini de güzel bir şekilde kullan.
Ama Ali
Size vermiş.
Ama bu şekilde değil.
Erbaş gibi adamların peşinden gidip senin bakanın bakanın çıkıp bakanın bakanın çıkıp tarikat cami, cemiyet yurtlarında çocuklara tecavüz edip bir kereden bir şey olmaz deyip o adamları gelip devletin en büyük yerlerine mevki veriyorlarsa sorgulayacaksın.
Sen gidip de beş liraya alıyorsan yüz liraya satıyorsan vicdanlık senindedir. Onda değil, bunda değil. Tamam mı? Sonra gelip de Diyanet Başkanı'na el kol sallama. El kol sallama. El kol sallama. Devletine şükret. Devletine şükret.
Devlete bir şey, sözümüz yok.
Devletine, milletine şükret.
Devlet bizim başımızın üstünde taç.
O zaman O zaman o zaman hayır.
Ama ama iktidar başka, iktidar başka, iktidar başka, devlet başka.
İktidar olmasa var ya senin
Biraz sakin olabilir miyiz abi?
Bak devlet, bak
kafanı ezerler Avrupa'da.
Biraz sakin
devlet Türkiye Cumhuriyeti.
Senin kafanı ezerler Avrupa'da, yemin ederim.
Devlet, devlet, bayrak, devlet.
Şu şekilde oturursun bak, kusura bakma bak.
Ya sen hangi bak?
Bak bak kusura, özür dilerim.
Buyur abim.
Ben onu da yaşadım. Turgut Özal döneminde de bir oydu. Tamam mı? Bir oydu. Adnan Menderes'ti. Bir de şimdiki liderimizdi. Ondan sonrakiler var ya bak. Ecevit. Tansu Bey.
Abi şu andaki lider falan değil.
Tansu Hanım. Abi bir dakika. Tansu Hanım.
Şu an sana değil, Türkiye Cumhuriyeti'ne göre.
Ya sana göre. Tansu Hanım. Tansu Hanım. Ecevit, Allah rahmet eylesin.
Bak Türk Telekom, Türk Telekom hikayesini biliyor musun?
Ecevit nasıl yapıyordu biliyor musun? Ya bir dinle ya bir dinle. Bir dinle.
Biliyorum.
Bilmiyorsun. Bilmiyorsun. Ben utanıyordum, benim Cumhurbaşkanım beni gelip temsil edecek Avrupa'da. Şu şekil el pençe duracak onların önünde, öyle mi?
Ya adamlar eskiden Avrupa Türkiye Cumhuriyeti nasıldı dayı, sen biliyorsun ya.
He? Var mı böyle bir şey ya?
Geçmiş söylesin ya.
Ne?
Abicim bak.
Yalan mı?
Sen yurt dışında yaşıyorsun, gelip burada içemi.
Abi yok. Yalan mı? Yalan mı? Ben orada biliyorum burayı.
Ne yalan mı? Kim saygı duruşunda duruyordu? Kim ediyordu?
Kim?
Kim eğiliyordu?
Ya hocam.
Atatürk'e var ya, Atatürk'e.
Tamam. Ee?
Atatürk'e bütün dünya saygı duruşunda duruyordu.
Tamam. Ondan sonrası?
Atatürk, Atatürk'e saygı.
Ondan sonrası?
Senin Türkiye ama senin Diyanet'in çıkıyor Atatürk'e hain diyor.
Ondan sonrasını bana say. Ya hocam ondan sonra bana say say.
Atatürk'e bilmem ne diyor ya.
Kaç tane çıktı?
Sen bunlar zoruna gitmiyor mu?
Ya hocam.
Atatürk olmasaydı sen şu anda olabilir miydin?
İşte ben de ondan sor ben de onu soruyorum. Bak.
Atatürk'e hain diyor. Atatürk'e ayyaş diyor ya.
Ya kim hain diyor? Kim hain demiş?
Kim diyor bunu?
Kim demiş hayır?
Diyanet fetva verirken Atatürk'ün koltuğunda oturan Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı bile, Cumhurbaşkanı bile Atatürk'e ayyaş dedi.
Hangi Diyanet Başkanı demiş bunu, Atatürk haindir demiş ya? Kendine gel hocam.
Ayyaş dedi.
Kendine gel.
Demedi mi ayyaş?
Hayır.
Söyledi abi.
Ayyaş dedi.
Kendine gel.
Ayyaş dedi.
Boşuna yapmayın öyle.
Abi söyledi.
Kendinize geçin. Hayır.
O koltuğunda oturduğu vatandaş ayyaş dedi ya.
Hiçbir Diyanet Başkanı bunu söylememiştir. Yapmayın.
Abicim bak sen sen ülke keşke böyle dursak da senin kurucu liderine Atatürk'üne, Mustafa Kemal Atatürk'üne ayyaş demesin.
Hocam böyle durmakla var ya. Ben bugün sen şu bir dakika, hayır bir dakika. Ben sana ben sana bir şey söyleyeyim bak. Ben sana bir şey söyleyeyim. Bak bir dinle, iki dakika dinle.
Buyur abicim.
Fransa Cumhurbaşkanısın, Almanya Cumhurbaşkanı, İngiltere Cumhurbaşkanı. Ben Ecevit geliyorum karşında, evet buyurun.
Nerede gördün sen Ecevit'i?
Ecevit'in yaptıklarını yapsaydılar var ya.
Ya bir dakika dinleyin hocam ya. Yalan mı?
Ecevit'in yaptıklarını yapsaydılar var ya.
Nasıl?
Nasıl gördün?
Çok gördüm abi.
Ya Ecevit bu
Sen sabahtan beri sallıyorsun.
Sadece Ecevit'ten değil abi.
bu ülkede
Turgut sadece saygı, hayır.
Sabahtan beri yalan söylüyorsun. İzliyoruz bak.
Hayır.
Adam doğru söylüyor.
Doğruları söyleyince yalan oluyor değil mi?
Sen hep yalan söylüyorsun. Hep yalan söylüyorsun.
Ben yalan söylüyorum.
Evet. Sen nerede yaşıyorsun?
Yalan söylüyorsam namerdim. Ben Fransa'da yaşıyorum işte.
Fransa'da mı?
Evet.
Zaten yalancının önce gideni sizsiniz işte.
Söyle o zaman.
Fransa'da oturup oy verip, oy verip, oy verip bizim kader tayin hakkımızı siz ilan ettiniz.
Ya, yanlış Bir dakika. Hayır bir dakika ya tamam bir dakika. Bir dakika, bir dakika hocam bir dakika.
Anladın mı?
Hayır hayır.
Katarlar, sen, İran'da yaşayanlar, Fransa'da, Almanya'da yaşayanlar oy verdiler, bu ülkedeki insanların kader tayin hakkını ilan ettiniz.
Bir milyona oy mu milletin kaderi mi değişti?
Sen yürü gidişine bak. Sen orada kaç para maaş alıyorsun?
Bir, ben mi?
He.
Ben bin dört yüz lira maaş alıyorum.
He? bin dört yüz frank mı alıyorsun?
Söyle bakayım. Evet.
Kaç para kira ödüyorsun?
Euro alıyorum. Euro alıyorum.
He?
altı yüz lira da kira ödüyorum.
Sen yalan söylüyorsun.
Yalan söylüyorsan namerdim.
Devlet bakıyor sana.
Gel, gel, gel o zaman.
Sen yalan söylüyorsun.
Gel, gel bir gör.
Sen yalan söylüyorsun.
Siz yurt dışında mı
Gel bir gör.
Hadi.
yapıyorsunuz?
Yo, ben Türkiye'de yaşıyorum.
Gel bir gör ondan sonra konuş. Gel bir gör
Gittiniz mi daha önce?
Evet gittim, bu yalan söylüyor hep.
ondan sonra konuş. Gel bir gör ondan sonra konuş.
Sallıyor. Tamam.
He.
Vallahi
Yalan söylüyor.
Hayır
yalan söylüyorsun.
Külliyen yalan.
saygılı olun, saygılı olun.
Hiçbir şey konuşmuş şerefsiz.
Saygılı olun, saygılı olun.
Şş, sakin.
Hayır hayır saygılı ol oğlum. Yok öyle bir şey hocam.
Hakaret yok. Hakaret. Tamam. Hocam oğlun küfür ediyor.
Hocam gerçektir. Yok yok ben hayır ben bak geri çevirdim tamam.
Hakaret ediyor. Sen elini... Ha, evet.
Allah'a emanet olun.
güzel abim bakın.
Abi sakin sakin konuşun.
Tamam.
Tamam.
Bak ben susturdum.
Tamam ben uyardım. Ben uyardım abi, gerek yok. Ben uyardım.
Yok yok hayır tamam hadi.
Tamam tamam.
İnsan gibi herkes fikrini söyleyecek.
Tamam.
Tamam. Çok
Ben
Saygısızlık
teşekkür ederim.
sus susturdum.
yapmanın bir anlamı yok.
Tamam abi.
Gelmişsiniz yurt dışında burada
Tamam abi tamam, gerek yok abi.
Tamam.
Sakin.
burada dümen yapıyorsunuz.
Susturdum.
Ben uyardım abi.
Ayıp ama.
Ben uyardım. Ben uyardım.
Arkadaş.